Arkadaşlar Ramazan özel her gün video gelsin mi? Yorumlarda yazın bakalım. Eğer ki bu videoya 50.000 like gelirse yarın ve sonraki günler video gelecek arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün buradaki şüphelileri sorguya çekeceğiz ve kaslı fakir ailesi çukuruna atacağız. Arkadaşlar buradaki şüphelilerden bazıları dün gece bir suç işledi. Görmüş olduğunuz gibi şehrimizde büyük bir alanı patlattılar. Hazırsanız sorguya başlıyorum. Şüphelendiğiniz kişileri yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sorgulayacağımız değişik karakterler var. Burada korkunç Kerem Komiser var. Burada üç kafalı Baldi var. Korkunç otobüsü zaten biliyorsunuz. Haydi bakalım şimdi sırayla şunları sorgulayalım. Evet, silahlarımız da burada. İlk önce Kerem Komiser'in silahı, yani benim gerçek silahımla başlıyoruz. Evet korkunç polis, dün gece neredeydin söyle bakayım. Yoksa aşağıdaki evi sen mi patlattın? Bana ne kadar çok benziyorsun böyle.
Ben zaten senim. <laughs>
He? Ne oluyor be? Sus! Bana bak, sadece sorduğum sorulara cevap ver. Yoksa gördün ateş ederim ona göre. Dün gece neredeydin? O aşağıdaki evi sen mi patlattın? Şehrimize sen mi zarar verdin?
Evet, ben korkunç polisim. Dün gece iyi insanları hapishaneye atıyordum.
İyi insanları hapishaneye atıyordun.
Evet, aynen öyle. Kötüleri ise serbest bıraktım.
Yoksa buradaki kötü karakterlerin hepsini sen mi serbest bıraktın? Arkadaşlar bildiğiniz gibi daha önceden Siren kafayı yakalamıştık. Şu kara kediyi yakalamıştık, otobüsü yakalamıştık. Bunları sen mi serbest bıraktın?
<laughs> Evet.
Yok yok, bu akıllanmaz arkadaşlar. Ben bunu gönderiyorum aşağı. Arkadaşlar kaslı fakir ailesinin yanına gönderiyorum ben bunu. Şu anda abone olursanız ve like atarsanız korkunç polisi aşağı göndereceğim. Evet, bu dediklerimi yaptıysanız gönderiyorum aşağı, güle güle. Yolladım arkadaşlar. Evet, saldırsanıza. İşte bu. Kaslı Arda saldırıyor. Evet, Miray da fark etti. Miray da saldırıyor. Ama fakir saldırmıyor arkadaşlar. Fakir bu arada o kadar güçlü ki. Görürsünüz zaten az sonra. Arkadaşlar korkunç polis hala bize saldırmaya çalışıyor. Kaslı Arda ve Miray korkunç polisin işini bitirdi. Süper. Arkadaşlar az sonra Mr. Beast'i sorgulayacağız. Sonra Siren Kafayı sorgulayacağız. Fakirin de gücünü göreceksiniz. Fakir az önce düşen kişiyi fark etmedi bile. Ama az sonra görürsünüz siz de Hulk fakir gerçekten çok güçlü. Neyse biz sorgulamalarımıza devam edelim. Şu kullandığımız silahları kenarıya bırakalım arkadaşlar. Bir daha kullanmayalım. Burada da gerçekten çok güçlü silahlarımız var. Bu silahların hepsi birbirinden güçlü. Ama bu en sondaki silah hepsinden daha güçlü. Şimdilik ben bu silahı alıyorum. Eğer ki bu silahı da görmek istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Şu anda like atarsanız o en güçlü silahı kullanacağım arkadaşlar. Sözüm söz. Neyse sorgumuza devam edelim. Sıra Mr. Beast'te. Bak bakalım buraya. Mr. Beast efendi, dün gece neredeydin? Yoksa şehrimizi sen mi patlattın? Sen aslında iyi birisin. Videolarından öyle biliyoruz seni. Böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum ama yine de sorgulamak zorundayım.
Teşekkür ederim. Ben dün gece bu şehirde bile değildim. Video çekiyordum.
Video çekiyordun öyle mi?
Aynen öyle.
Tamam o zaman en son ne videosu çektin söyle bakalım.
1000 tane görme engelli insanı iyileştirdiğim bir video çektim.
Evet doğru arkadaşlar, soruyu bildi.
Ya ben Mr. Beast'e inandım ya. Zaten videolardan da tanıyoruz. Arkadaşlar ben onu aşağı atmayacağım. Sizce atayım mı Mr. Beast'i aşağı? Sizler de lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Sıra şu korkunç Baldi'de. Üç kafalı Baldi. Elimdeki silahla seni aşağı atacağım. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü sen kötü birisin. Dün gece neredeydin Baldi, söyle bana.
Okulda öğrencilere ders veriyordum.
Evet, sen bir öğretmensin ve öğrencilere ders vermen normal. İnandım buna. Ama ne dersi veriyordun onu da söyle bari.
Kötü nasıl olunur bunun dersini veriyordum.
Sen çocuklara kötü olmayı mı öğretiyorsun? Terbiyesiz.
<laughs> Evet.
Tamam bekle sen bekle. Şüphelerim doğru çıktı arkadaşlar. Bu Baldi gerçekten kötü birisi. Çocuklara kötü olmayı öğretiyormuş. Yani şimdi arkadaşlar, bu aşağıdaki evi Baldi patlatmamış olsa bile onu ben aşağı atacağım arkadaşlar. Çünkü çocuklara kötü örnek oluyor yani. Hazır mısınız arkadaşlar? Elimdeki pistonla Baldi'yi aşağı yolluyorum. Güle güle Baldi. Ve yine Miray ile Arda saldırıyor arkadaşlar. Bizim fakir hala uyuyor. Şuna baksanıza. Neyse merak etmeyin. Az sonra fakir gerçek gücünü gösterecek. Hadi kaslı Miray. Hadi süper Arda. Şu Baldi'nin işini artık bitirin ve süper. İşte bu. Baldi'nin işini bitirdiler. Şimdi büyük ihtimal arkadaşlar fakir siren kafanın işini bitirir. Siren kafayı da aşağı atacağız gibi yani. Ben ondan çok şüpheleniyorum çünkü kötü bir karakter. Fakir zaten buraya gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Hazırda bekliyor. Arkadaşlar şimdi siren kafayı sorgulayacağız. Hemen silahımızı değiştirelim. Şuradan yeni silahımızı alıyoruz. Oo, bu silah da gerçekten çok güçlü. Şuna baksanıza. Alev fırlatıyor resmen. Neyse. Siren kafa, dün gece neredeydin söyle bakalım. Yoksa şehrimizi sen mi patlattın? Hey sana diyorum. Ha? Ya bu ses ne? Kapat şunu. Sana diyorum kapat şunu. Sadece sana sorduğum sorulara cevap ver siren kafa, kapat şunu. Yok arkadaşlar, bu siren kafa konuşmayı bilmiyor herhalde. Kaslı olmuş ama daha konuşmayı öğrenememiş. Defol git buradan ya, defol. Saldır şuna kaslı fakir, işte bu. Kaslı fakir saldırıyor. Hadi aslanım hadi. Hepsi birden saldırıyor arkadaşlar, şuna baksanıza. Miray da fakir de. Evet. Siren kafanın büyük ihtimal işini bitirmişlerdir şimdi. Yok hala saldırıyorlar. Hadi artık ya, öldürün şunu. Arkadaşlar hepsi iç içe geçti. Siren kafa işte gözüktü orada, gördünüz mü? Hepsi iç içe, hiçbir şey de fark edemiyorum ki buradan. Evet siren kafa gözüktü yine. Hadi artık öldürün şunu. Seslerinden bıktım şu siren kafanın, işte bu. Siren kafanın sesi kesildi. Süper be. Vallahi fakir, Miray, Arda takım oldu ve birlikte siren kafanın işini bitirdiler. Ama lütfen bir daha öyle iç içe geçmeyin yani. Siren kafayı göremiyoruz. Neyse arkadaşlar, şuradaki kediyi görüyor musunuz? Hemen sol tarafımda kalıyor. Size göre sağ tarafımda. Az sonra onu sorgulayacağız ve onu sorgularken en güçlü silahı kullanacağım arkadaşlar. Neyse şimdi sorgumuza devam edelim. Hangisiyle devam edelim? Burada kaslı Polat Alemdar var. Çok garip duruyor.
<laughs> Biraz da komikmiş. Arkadaşlar şuna bakın, ben Polat Alemdar'ı daha önce böyle görmedim yani. Ve korkunç otobüs var. Şimdi size bir soru soracağım arkadaşlar. Dünya üzerinde izlediğiniz en garip şey neydi? Galiba bu video olabilir çünkü kaslı Polat Alemdar'la korkunç bir otobüsü hiçbir zaman yan yana görmemişsinizdir. Doğru muyum? Evet, doğruyum. Nerede göreceksiniz başka? Kurtlar Vadisi'nde mi izleyeceksiniz sanki? Yani izleyemezsiniz. Neyse, silahımızı değiştirelim. Fazla boş yaptık arkadaşlar. Ve yeni silahımıza geçelim. Bakalım bu nasıl bir silahmış. Evet, dürbünü varmış. Ve güzel bir şekilde sessiz, sanki susturucu varmış gibi ateş ediyor arkadaşlar. Hemen korkunç otobüsün yanına gidiyoruz. Ya da Polat'ın mı? Yok yok, korkunç otobüste devam edelim. Buraya bak otobüs. Dün gece neredeydin? Yoksa şehrimizdeki patlamanın sorumlusu sen misin?
Ben değilim.
Sen değilsin.
Evet, ben değilim.
Peki şehrimizdeki evi patlatan kişiyi biliyor musun?
Biliyorum ama asla söylemeyeceğim.
Bak güzel kardeşim, gel anlaşalım. Bak temiz bir kardeşe benziyorsun sen. Güzel güzel otobüs olup sen bana buradaki katilleri söyle. Bunu kimin yaptığını söyle. Ben de seni affedeyim ve İstanbul-İzmir arası otobüslük yap. Ne dersin?
Yok, istemez.
Arkadaşlar ben buna güzel yaklaşıyorum. Bu inadına bana atar yapıyor, artistlik yapıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bu artistliğin altında kalamam yani. Atara atar, gidere gider, al o zaman. Ben Deniz Kerem Komiser. Haydi bakalım. Hepsi birden saldırıyor yine. Arkadaşlar bu fakir ve ailesi manyak çıktı. İç içe geçip saldırıyorlar. Ne gerek varsa böyle şeylere. Evet. Korkunç otobüsün galiba işini bitirecekler. Korkunç otobüs <laughs> gözükmüyor bile. Gözükmüyor arkadaşlar korkunç otobüs. Görebilene aşk olsun yani. Lan çekilin de bir korkunç otobüsü görelim. Sesini duyuyoruz ama otobüsü göremiyoruz arkadaşlar. Fakirin kafasını görüyorum, Miray'ın kafasını görüyorum. En son ben de aşağı atlayacağım, hatta atlıyorum. Evet arkadaşlar, videolarda böyle hatalar olabiliyor. Demek ki neymiş, fazla artistlik yapmamak lazımmış, bunu öğrendik. Bu süre içinde de fakir ve ailesi zaten korkunç otobüsün işini bitirdi. Aferin aslanlarım, ama lütfen lütfen iç içe geçmeyin ya. Neyse devam edelim. Elimdeki silahı da doğru düzgün göremedim bile. Biraz daha kullanayım arkadaşlar. Polat Alemdar'ı da bu silahla sorgulayacağım. Kaslı Polat Alemdar, dün gece neredeydin? Şehrimizdeki patlamanın sorumlusu sen misin?
Sen bana racon mu kesiyorsun aslanım?
Yok abi, yanlış anladın. Neden racon keseyim?
Aslanım sen beni sorgulayacak yaşta değilsin. Bir fırın ekmek yemen lazım bunun için.
Polat dedik, bağrımıza bastık.
Bu da atar yapıyor arkadaşlar. Anlamadım ben bu işi.
Bak canım kardeşim, bak güzel kardeşim, sen iyi bir kardeşe benziyorsun. Bak seni eskiden çok izlerdik ama artık seni izlemeyi bırakacağım yani. Marzali'yi izleyeceğim ya. Adanalı'yı izleyeceğim arkadaşlar. Bu nedir böyle ya? Atar yapıyor bana. Lütfen sadece sana sorduğum sorulara cevap ver, yoksa aşağı gönderirim ve kaslı fakir, kaslı Miray ve kaslı Arda işini bitirir Polat. Vallahi sen de kaslısın ama büyük ihtimal aşağıda büyük bir kapışma döner yani.
Tamam tamam, sor sorunu, çakarım elimin tersini.
Ya
Oğlum çattık ya.
neyse tamam. Derin derin nefes alıyoruz.
Sakiniz. Tamam, güzel. Polat Alemdar kardeşim, dün gece neredeydin? Bak sevgili Müslüman kardeşim, bak canım kardeşim. Ben seni sevdiğim için, zamanında izlediğim için seninle doğru düzgün konuşuyorum. Sen de benimle doğru düzgün konuş, tamam mı?
Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, kafanı kaşıyorsun aslanım.
Allah'ım sen bana yardım et.
Bu YouTube aleminin kralı benim. Akıllı ol, aklını alırım senin.
Evladım sıkıntılı mısın? Sana sorduğum soruya cevap ver diyorum ya, çıldırtma beni. Allah Allah ya, 2 saattir burada neyin muhabbetini yapıyoruz arkadaşlar, anlamadım ben bunu ya. Adama soru soruyorum, cevap vermiyor ya. Dün gece aşağıdaki patlamayı sen mi yaptın söyle diyorum.
Hayırsa hayır, sudan bir bidon da bize hayır.
Ulan yeter artık, yeter. Kendimi vuracağım şimdi. Arkadaşlar Polat Alemdar'ı seviyorum ama dayanamayacağım artık, aşağı atacağım ben bunu ya. Neyse bunu size bırakıyorum. Arkadaşlar Polat'ı aşağı atayım mı atmayayım mı? Gerçekten çok seviyorum onu ama sizin yorumlarınıza bakarak hareket edeceğim. Eğer ki at derseniz atacağım arkadaşlar. Şu anda aşağı yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı az sonra okuyacağım arkadaşlar. Duruma göre hareket edeceğim ama yorum yazanların abone olup like atması da şart bu arada. Yoksa yorumlarınız gözükmez. Neyse sıradaki kişiyle devam edelim. Hemen silahımızı değiştirelim. Evet, yeni silahımız şöyle taramalı bir silah. Ve Wednesday ile devam ediyoruz. Yani çarşamba. Çarşamba kızım, evladım, güzelim. Haydi sen bana güzelce cevap ver. Dün gece neredeydin söyle bakayım.
Kerem abi, dün gece biz Ali ile birlikte şehirde oyun oynuyorduk.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar ne kadar güzel cevap veriyor. Ne oyun oynuyordunuz söyle bakayım.
Adam öldürme oyunu oynuyorduk Kerem abi.
Öf öf. Ya ne adamı öldürüyorsunuz ya. Yeter artık ya, çıldıracağım. Vallahi delireceğim, vallahi bir şeyler yapacağım ne bileyim. Kızım ne adamı öldürüyorsunuz?
Ya pardon, yanlış söyledim. Adam asmaca oyunuydu.
Ha, adam öldürme deyince ben de şaşırdım bir an. Güzel güzel. Adam asmaca, yani doğru harfi bulmaya çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, istersen Ali'ye sorabilirsin.
Yok yok tamam, sormama gerek yok, ben sana güveniyorum. Sıra bu korkunç kedide. Arkadaşlar bu elimdeki silah güçlü değil fazla. O yüzden en güçlü silahı almam lazım. Ama ne yapalım? Bu silahı ben size şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. Bu arada Polat Alemdar'ın yorumları da geliyor. Birisi at demiş, şurada da birisi at demiş, şurada da birisi at demiş, şurada da birisi at demiş. Arkadaşlar galiba biz Polat Alemdar'ı aşağı atıyoruz. Sizin yorumlarınıza göre hareket ettiğim için aşağı atacağım arkadaşlar ve elimdeki silahla aşağı atacağım. Güle güle Polat.
Aa! Aa!
Evet yolladık arkadaşlar ve Kaslı Miray saldırıyor. Arkadaşlar sizce Kaslı Polat mı yener yoksa Kaslı Fakir ve ailesi mi yener? Bence Fakir ve ailesi yener ya. Hadi saldırın şuna.
Kerem oğlum, aklını alacağım senin oğlum.
Bak bak şuna bak, hala konuşuyor.
Aa!
İşte bu fakir ve ailesi Polat'ın da işini bitirdi. Bu silahın da zaten mermisi bitmiş arkadaşlar. Hemen silahımızı kenara bırakıyoruz. Ve sıradaki en güçlü silahımıza geçiyoruz bu sefer. Çünkü arkadaşlar bu kediyi aşağı atmanın tek yolu bu güçlü silahı kullanmak. İnşallah yanındakiler de etkilenmez, ne diyelim. Sonra Temel Reis var. Şurada değişik bir yaratık var. Bu yaratığın adını bilen yorumlara yazsın. Freddy var arkadaşlar. Freddy de gerçekten güçlü ve onu da aşağı atmak için bu güçlü silaha ihtiyacımız olacak. Evet, söyle bakalım. Kedi, dün gece neredeydin? Bu boy ne böyle? Nerede büyüttün bu boyu?
Doğuştan uzunum ben aslanım.
Doğuştan mı uzunsun? Ya neyse ya, konumuza dönelim. Dün gece bu şehirdeki patlamayı gördün mü? Yoksa sen mi yaptın?
Yani yapmış olabilirim, yapmamış da olabilirim. Yapmakla yapmamak arasında kararsız kaldım. Ben D şıkkı diyorum.
Son kararın mı?
Evet, son kararım.
İyi o zaman, güle güle.
Dur dur, şaka yaptım, tamam. Dün gece o patlamada... Evet, aslında ben gördüm o patlamayı ama ben yapmadım, yemin ederim.
Tamam, sakin ol. Şöyle güzel cevaplar ver bana. Kim yaptı söyle bakayım. Eğer ki kimin yaptığını söylersen söz veriyorum ki seni serbest bırakacağım.
Söyleyemem, kusura bakma.
Bak son kez soruyorum. Söylüyor musun, söylemiyor musun?
Söyleyemem, beni öldürürler, bırak beni.
Kusura bakma Cartoon Cat. Şehrimize kimse saldırı yapamaz. Buna asla izin vermeyiz, değil mi arkadaşlar? Minecraft parodileri ölmez, bu savaş bitmez. Güle güle. Defol. İşte bu, gönderdim onu. Dev gibi Cartoon Cat aşağıda ufacık kaldı. Şuna baksanıza. Fakir. Evet, fakir de saldırıyor, güzel. Arkadaşlar aşağıdakilerin boyunu anladınız mı şimdi? Kocamanlarmış değil mi? Şuna baksanıza.
Geleceğim oraya, öldüreceğim seni, göreceksin sen.
Hehe, aynen aynen, konuşmaya devam et. Evet arkadaşlar, Arda ve Fakir saldırmaya devam ediyor. Haydi aslanlarım. Kaslı Cartoon Cat de gerçekten çok güçlü. Hadi biraz daha vurun.
Aa!
İşte bu, Cartoon Cat'in işini bitirdiler. Süpersiniz be aslanlarım benim. Helal olsun size. Arkadaşlar şimdi tüm silahları almaya gidiyorum. Tüm silahlar yanımda olsun. Evet, şu ikisini de alalım şöyle. Yanımızda olsun, lazım olabilirler. Şimdi sıradaki silahım minigun olacak. Temel Reis'i sorgulamaya gidiyoruz arkadaşlar. Temel Reis, dün gece neredeydin söyle bakalım. Bu aşağıdaki patlamayla bir ilgin var mı? Biliyorum sen iyi birisin ama kusura bakma, sorgulamak zorundayım herkese.
Dün gece kötü bir adamla dövüşüyordum, kaba sakal.
Kim bu kaba sakal?
Benim düşmanım sayılır.
Yani şehirde değildin öyle mi?
Evet, şehirde değildim.
Tamam arkadaşlar, Temel Reis şehirde değilmiş. Dün gece şehirde olmadığına göre ve yani kendi arasında birisiyle dövüşüyormuş. Bence aşağı atmaya gerek yok. Sizce aşağı atalım mı? Ama ben Temel Reis'i seviyorum ya. Atmayacağım arkadaşlar, yok yok. En iyisi Temel Reis'i aşağı atmayalım. Evet, sıra şu değişik yaratıkta. Bakalım iyi birisi mi yoksa kötü birisi mi? Bana bak.
Sen dün gece neredeydin söyle bakalım.
Merhaba abi, ben dün gece bir ormanlık alandaydım.
Bir ormanlık alanda mı? Ne yapıyordun orada?
Saklanıyordum, peşimde birileri vardı. Onlardan çok korktum. Aşağıdaki patlamayla da alakam yok. Lütfen bana bir şey yapma.
Ah canım benim. Arkadaşlar şuna baksanıza ne kadar da masum değil mi? Yok yok, ben bunu aşağı atamam ya. Çok acıdım arkadaşlar ben buna. Gerçekten sesi de çok tatlı geliyor.
Abi yalvarayım, aşağıdaki kaslı aileden çok korkuyorum.
Tamam canım benim, ben seni aşağı atmayacağım, merak etme. Sıra evet şu ikisinde arkadaşlar, minigun'ımız da elimizde. Minigun da gerçekten güçlü bir silah. Şu da güçlü bir silah. Bu da güçlü sayılır. Evet şimdi Freddy mi Neighbor mu? Ben şöyle kötü komşuyla devam etmek istiyorum. Buraya bak aslanım. Dün gece neredeydin? Bu kasları nerede yaptın? Söyle bakalım. Hangi spor salonuna gidiyorsun? Yoksa protein tozu mu içiyorsun sen?
<laughs> Protein tozunu içmem ben. Vücuduma sürerim oğlum.
Öyle mi kas yaptın?
Evet, ne sandın?
İyi iyi, neyse konumuzdan sapmayalım. Kasların iyiymiş ama dün gece neredeydin? Bakalım bu kaslar seni kurtaracak mı?
Dün gece arkadaşlarla okey atıyorduk.
Hangi arkadaşlarla?
Freddy vardı, ben vardım, bir de Cartoon Cat vardı.
3 kişi miydiniz?
Evet, üç kişi okey atıyorduk, aynen öyle.
Tamam ben anladım. Arkadaşlar okeyi bilenler bilir. Okey oyunu 4 kişi oynanır arkadaşlar. Bu 3 kişi oynadığını söylüyor. Yani yalan söylüyor arkadaşlar. Tabii ki Kerem komiser bu yalanı yakalar. Benden kaçar mı arkadaşlar? Kaçmaz tabii ki. Şimdi aşağı gönderiyoruz onu. Hazır mısınız? Kaslılar aşağıda sabırsızlıkla bekliyorlar. Ve ben de kötü komşuyu aşağı atıyorum. Güle güle.
Aa!
Hop! İşte bu. Kötü komşunun da işini bitirdiler.
Oraya geleyim var ya, seni öldüreceğim. Bitti senin işin Kerem, beni duyuyor musun?
He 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 he, öldürürsün sen seni kötü seni.
Aa!
Saldırın fakir ve ailesi, hadi öldürün şu kötü komşuyu. Aslanım o kasları boşuna yapmışsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fakir ve ailesinin kasları daha gerçekçiymiş. Yani o protein tozuyla yapmış arkadaşlar. Zaten kendisi de itiraf etti. Neyse sıra şu koca kafalı, hatta dev kafalı, dünya kafalı Freddy'de. Freddy bak bakalım buraya. Dün gece neredeydin? Hey sana diyorum, buraya bak.
Sihir yaptılar bana Kerem komiser.
Ne sihri be?
Şu üç kafalı Baldi yok mu? O sihir yaptı bana. Kafam o yüzden böyle büyük bir şey oldu.
Allah Allah, gördünüz mü arkadaşlar? Üç kafalı Baldi sihir yapmış buna.
Ben iyi birisiyim Kerem komiser. Beni tanırlar zaten. Ben Ali'nin kankasıyım. Hanzo ile birlikte aynı sınıfa gidiyoruz.
Evet Freddy, ben de tanıyorum seni.
Dün gece de okuldaydım. O kötü Baldi, korkunç Baldi bize sihir yaptı. O yüzden kafam böyle kocaman oldu.
Anladım. Arkadaşlar tamam ya. Bu Freddy de iyi birisi yani. Onu da aşağı atmayacağım yani. Canlarım videomuz buraya kadardı. Hemen sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak süper ötesi videolara gidebilirsiniz. O videolarda bekliyorum sizi. Mutlaka tıklayıp gelin. Mükemmel videolar hepsi. Siz giderken ben de size silah şov yapıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.